Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'e yine bir şaka yapacağız. Bir tane peçete kağıdını alacağım. Bunu ıslayıp uzun parçalar halinde yırtıp birbirlerine dolayıp Emir'e tuvalet yapmış gibi yapıp Emir'e bunu yatağına koyacağım. Ona böyle bir şaka yapacağım. Ben bunu şimdi hemen hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu ben sıcak suyla ısladım. Bunu böyle yaptım. Şimdi bunu yırtacağım ve parçalarına ayıracağım. Bu hale geldi. Şimdi dolayacağım. Bu hale geldi. Çok gerçekçi oldu. Şimdi Emir'e şaka yapalım. Arkadaşlar geldim. Emir'in kapının önünden sesleri gelmiş olabilir. Ka- kapıdan çıktı yeni çünkü. Emir'in yatağında kumandanı şöyle kenarına bırakayım. Bakalım ne yapacak gelince. Şimdi oturup bekliyorum. Arkadaşlar şu an oturdum. Emir geldi.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Bu ne be? Yine şaka mı yapıyor?
Ben yaptım sana kaka.
Çok güzel kokuyor.
Al ye. Ver az. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Emir ben.